Mina ne yapıyorsun ne? Mina? Ne yapıyorsun mami?
<laughs> Ye bunun ağzını çok tatlı.
Kızım plajda şimdi.
Yavaş gözün Orcan.
Şimdi benim kızım, benim Minam gelmiş plaja.
Yavaş. Alo. Alo.
Bırak onu oynayın şimdi.
Vuracak kendini.
Vursun bir şey olmaz. Tek kızım büyük plajda. Yüzdü kızım oynadı.
Ha? Yem dudaklarımı.
Şimdi de burada oynay dedişkosundan kızım.
Ah çok güzel. Çok güzel ama.
Dedi dedeşkosun. Na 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 yap dede. Yap dede ne na na. Ya mama.
Ha. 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 <laughs> Ye ağzını ye.
Çok güzel bir şey ama var. Çok üzdü kızım çok. Mamusundan dedişkosu üzdürmüş onu çok büyük. Evet.
Alo. Baby. Ah, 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 ah. Ah, <laughs> gözlerimiz çalışıyor. Vuracak kendini. Ah.
Hadi hep de şaştın. Çok da şaşıyorsun. Aa, aa ne bu?
<laughs>
Gül azıcık. Ha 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 ha. Hadi Mina. Ha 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 ha. Hadi nene. Oh sese bak.
<laughs>
Aa, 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 aa.
Dada.
Hadi baby. Mina.
No? Ha?
Mina. Mina.
Ah. <laughs>
De burada da kızçelerim yakıyorlar kendilerini. Deniz kızları. Deniz kızları yakıyorlar kendilerini.
Mara deniz kızları.
Pişirin sizi pişirin.
Yakıysınız mı siz beni bak?
Pişirin sizi pişirin bakalım.
Telefona telefona bak telefona. <laughs>
De. Ahmet de pişiyor kendini. De Dedişko da pişiyor. Bak baba nerede Mina, bak pişiyor baba de. Yakıyken baba. Deden zaten yandı. <laughs> Balıklardan.
Otur otur oraya otur.
Dur bırakın oynasın azıcık çekeyim şu an. Mina nereye aşkım? Bebeğim benim. Al göte bak göte. Ah çok güzel şu an Allah. Anana nana.
Ah.
Ne yaptın gözlüklerini şimdi Mina?
Maymunları görüyor şimdi peşkirde onuştan <laughs> ooo yapıyor.
Hı.
Ne baksana.
Şu an korkuyor maymunlardan.
Ne oldu bu?
Meçkalardan bir de maymunlardan korkuyor.
Dede. Dede. <laughs>
Ayıcıklardan korkuyorsun mu sen nene?
Mare.
Şey örümcek gibi dönüyor.
Ya.
Örümcek Mina. Haydi terok.
Basiteller gitti şimdi bunlar da başladı girmeye.